Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için üzeri şöyle çıtır çıtır, bol bademli, hamuru yumuşak, harika bir kurabiye tarifim var. O kadar lezzetli ki parmaklarınızı yiyebilirsiniz diyebilirim. Hadi buyurun yapım aşamasına geçelim.
Kurabiye için malzemelerimiz yaklaşık üç su bardağı kadar un, iki tane yumurta, yüz yirmi beş gram kadar tereyağı oda sıcaklığında olacak, bir tatlı kaşığı e, kabartma tozu ve bir su bardağından şöyle bir parmak eksik olacak kadar toz şeker. Bunlar hamuru için olacak. Üzeri içinde şöyle gördüğünüz gibi bir kase kadar e, file badem, yarım çay bardağı kadar krema ve yine gördüğünüz gibi bir su bardağı kadar ve bir su bardağından çok az eksik toz şeker, yine yüz yirmi beş gram kadar tereyağı ve bir paket vanilya. Bunlar da üzeri için olacak.
Şimdi hamurunu yoğurmaya başlayalım. Derin bir kap içerisine oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı ve e, toz şekeri koyup kaşıkla gördüğünüz gibi iyice karıştıracağız. Şöyle ezerek karıştırın ki güzelce şeker e, erisin içerisinde. Ve gördüğünüz gibi tamamen şeker eridi. Güzel kıvama geldikten sonra iki tane yumurtayı üzerine döküyorum ve tekrardan kaşıkla karıştırmaya başlayacağım. Hepsi güzelce karıştıktan sonra e, içine bir, bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozunu ve kaşık kaşık olacak şekilde ilk önce unu ekliyoruz. Unu biraz ekleyip karıştırıp biraz daha ekleyip karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şu, bu kıvama geldikten sonra e, elimle yoğurmaya başlayacağım. Son olarak biraz daha e, unu koydum. Yine kaşıkla biraz toparladıktan sonra e, elimle yoğurmaya başlıyorum. Ben normal malzeme saydığımız malzemelerden şöyle iki yemek kaşığı daha fazla un kullandım. Siz kendiniz alabildiği kadar ayarlayabilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi hamurun kıvamı da bu şekilde oluyor. Hamuru böyle bir buzdolabı poşetine koyuyorum. Dikdörtgen şeklinde yapıp buzdolabında yaklaşık on beş yirmi dakika kadar dinlenmeye bırakacağım. Hem de elinizle böyle şekil yaparsanız çok daha güzel tepside kolaylıkla açmış olursunuz elinizle. Ve gördüğünüz gibi ben buzdolabında beklettim. Şimdi paketi açacağım. Paket dediğim tabii ki buzdolabı poşetiydi. Kenarından keserek açacağım ki çünkü şeklinin bozulmasını istemiyorum. Çünkü tepsimiz dikdörtgen olduğu için tepsiye göre açacağımdan elimle çok daha kolay olacaktır. Ve poşeti kenarlarını kestikten sonra yağlı kağıt serilmiş bir tepsinin ortasına koyuyoruz hamuru. Ve üzerindeki kalan poşeti de alıyorum. Ve elimle gördüğünüz gibi, hatta elimde çok az bir yağlayıp elimle her yerine bastırarak tepsinin boyutuna gelecek şekilde açıyorum.
Hamurun kalınlığı ne çok kalın ne de ince olmayacak. Zaten buradan da belli oluyor. Biraz bir santimden daha da küçük olacak şekilde elinizde açın dikdörtgen olarak. Ve üzerine ben evde e, kayısı reçeli vardı. Onu sürdüm. Siz, sürdüm. Sizler isterseniz başka bir reçelde sürebilirsiniz ya da olmasa da hiç sürmeyebilirsiniz. Sorun değil. Ben lezzet vermesi için güzelce sürdüm. Şimdi üzerinin sosuna gelelim. Bir tava içerisine tereyağı koyuyoruz. Zaten malzemelerin miktarını ilk başta saymıştım. Üzerine de şekerini koyup şimdi eriteceğiz tavada. İlk önce şekeri ve tereyağı şöyle güzelce eritiyoruz. Şekerler eriyene kadar ve tereyağlar da tabii ki eriyene kadar. Gördüğünüz gibi ikisi de eridikten sonra şöyle yarım çay bardağı kadar da krema ekliyorum. Krema yoksa süt de olabilir. Aslında yani her ikisi de olmayabilir, zaten tereyağı da yeterli geliyor. Ve gördüğünüz gibi biraz böyle fokur fokur kaynadıktan sonra üzerine e, file bademi ekliyorum. Ve bir pakette vanilyayı koyup şimdi güzelce karıştıracağım. O kadar lezzetli bir şey ki düşünün, yani içerisinde hem tereyağı hem şeker hem de badem o kadar lezzetli oluyor ki lezzetini anlatamam. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra zaten sosumuz hazır olmuş oluyor. Hazır olduktan sonra hemen e, reçel sürdüğümüz hamura güzelce her yerine olacak şekilde döküyoruz. E, bu sosu fazla bekletmememiz lazım. Çünkü içerisinde hem tereyağı hem de şeker olduğu için hemen donabiliyor. Yani mümkün olduğu kadar e, hemen yaparsanız çok daha iyi olur. E, sürerken de çok daha kolay sürersiniz. Ve gördüğünüz gibi tamamen üzerinin sosunu da boşalttım. Şimdi bir demir kaşıkla her yerine gezdiriyorum. Yani her yerini düzeltiyorum. Dediğim gibi sizler bu işlemi hızlıca yaparsanız çok daha güzel olur. Çünkü donmasın tereyağı ve şeker. Ve her yerine gördüğünüz gibi sürdüğüm çok da güzel oldu. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece kadar fırında altı ve üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Ee, üstü belki çabuk kızarabilir ama siz alt rafa koyarsanız altı da güzelce pişecektir. Ve gördüğünüz gibi fırından pişti. Çok da güzel kızardı. Ee, biraz görüntü de farklı gibi görünebilir ama çünkü tam akşam ışığına gelmiştim. Işığın renginden dolayı böyle göründü. Ve tepsiden e, yağlı kağıda koymuştuk. Yağlı kağıdı normal tezgaha alıyorum ve dilimliyorum. Dilimlerken de hiç vakit kaybetmeden dilimlemeye çalışın. Çünkü daha sonradan e, üzeri kıtırlaşacağı için kesmekte biraz zorlanabilirsiniz. Tabii ki ham, e, hamur da altında biraz daha kıtırlaşmaya başladığı için hemen sıcakken dilimleyin. Ya tepsideyken ya da tepsiden çıkarıp da bu şekilde de yapabilirsiniz. Ve görüyorsunuz o kadar güzel oldu ki hamuru çok güzel pişti. Üzeri de böyle çıtır çıtır oldu. Çok da güzel kızardı.
Üzerine ben şöyle gördüğünüz gibi çikolata sıkıyorum. Sizler eğer isterseniz yine aynı şekilde birkaç tablet çikolata eritip yapabilirsiniz ya da en son üzerine pudra şekeri de yapabilirsiniz ya da hiçbir şey yapmayıp sade bırakırsınız. Ben çikolatası, çikolatalı olması için yaptım. Şöyle görüyorsunuz, size göstermek istedim. O kadar güzel oldu ki hamur da yumuşak oluyor altında. Ee, üzeri çıtır çıtır bademli, file bademli düşünün. O çok güzel bir lezzet. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten misafirleriniz eminim çok da beğeneceklerdir. Lezzeti damağınızda kalacaktır. Zaten içerine koyduğumuz malzemelerden de belli oluyor. Ve böylece bir tarifin daha sonuna gelmiş olduk. Şöyle size içinin de nasıl olduğunu da göstereyim. Elimle keserken zaten belli oluyor üzerinin çıtır çıtır olduğu ve içinin de nasıl güzel piştiği. Umarım sizler de yapıp beğenirsiniz. Tariflerimi beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle şimdilik. Hoşça kalın.